Öncelikle şunu söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara tabii uymak durumundayız ve onun için de uyduk. Ama saygı duymak zorunda değilim. Ve bu karara saygı da duymuyorum. Niye saygı duymuyorum? Şu anda alınmış olan bu karar, bakın, birincil mahkemelere müracaat edilmeden, hukuk yolları tüketilmeden Anayasa Mahkemesi'ne götürülmüştür. Bir defa usul yönünden Anayasa Mahkemesi bunu reddetmesi gerekirdi. Bu bir. İkincisi, özgürlükler yaklaşımını doğru bulmuyorum. Zira bu bir ticari şirkettir. Ve bu ticari şirketin ortada bir ürünü vardır. Bu ticari şirket de sadece Twitter değil, YouTube'da bir ticari şirkettir, Facebook'ta bir ticari şirkettir velhasıl. Ve bunun ürününü alıp almamak herkesin serbest tasarrufundadır. Bunun özgürlükle filan falan alakası yok. Ve böyle bir konuda özgürlük noktasında, temel haklar noktasında şu anda Anayasa Mahkemesi'nde bunca bekleyen dosyalar varken 2 gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'nin birincil mahkemelere başvurulmadan direkt kendilerine başvurmak suretiyle böyle bir kararı almasını ben doğrusu milli bulmuyorum. Milli bulmamanın yanında Amerikalı böyle bir şirketin ürününün savunması yapılırken öbür tarafta bizim kendi milli, ahlaki her türlü değerlerimiz bir tarafa konuluyor. Yani bu ülkenin başbakanına hakaretten tutunuz da bakanlarına hakarete varıncaya kadar her şey ortada. Buna yönelik atılan bir adım var ve burada hemen 2 gün içerisinde alınan bir karar var. Ve bu konuyla ilgili özellikle alt mahkemelerin başka dosyalarla ilgili bu konuda vermiş olduğu kararlar var. Ve bu kararların hiçbirini göz önüne almıyorsunuz. Siz bunların hepsini yok farz ediyorsunuz ve böyle bir karar alıyorsunuz. O zaman tabii ister istemez farklı düşünmek durumunda kalıyoruz. Ha nedir? Yani Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara uyma zorunluluğu olması hasebiyle biz bu karara uyarız. Ve onun için de arkadaşlarımıza gerekli talimatı verdik, uyduk. Olay bu. Ama saygı duymuyorum. Ve bu sadece bir yasaya uymaktır. Bu hukuk değildir, onu söyleyeyim. Hukuk başka bir şey.
Ve burada bir hukuki uygulama yok. Bir yasal uygulamayı maalesef usule de ters olarak ortaya koymuşlardır. Ben bunu milletimin takdirine bırakıyorum. Ama şunun tekrar bilinmesini istiyorum ki bu karar alınırken ne Amerika, ne Fransa, ne İngiltere, ne İspanya, bütün buralarda bu konularla ilgili verilmiş kararlar dahi göz önüne alınmamıştır. Nasıl karar alırlar bunlara bakılmamıştır. Hemen alelacele ne adına nasıl yapıldı bunu anlamak da mümkün değil. Böyle bir karar alınmıştır. Daha fazla da konuşmaya zaten gerek yok.